Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, ölen anne ya da babadan dul ya da bekar kıza ne kadar maaş bağlanacağı konusunda bilgi vereceğim. Videonun devamında kız çocuklarının anne ya da babasından aylık bağlama oranları hakkında ayrıntılar verilecektir. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Kız çocuğuna aylık bağlama oranı maaş alan başka hak sahibi olup olmadığına ve aylık alınacak kapsama göre değişir. Buna göre anne ya da babası bir Ekim iki bin sekiz tarihi ve sonrasında vefat edenler için aylık bağlama oranı şu şekilde olacaktır. Kız çocuğu ölen babadan maaş bağlanması konusunda tek hak sahibi ise babadan kızına kalan emekli maaşı bağlama oranı yüzde elliden aşağı olamaz. Yani vefat eden kişi on bin lira emekli aylığı alıyorsa ve kız çocuğu tek başına ölüm maaşını alacaksa alacağı emekli aylığı beş bin lira altında olamaz. Babadan kalan emekli maaşını alan kız çocukluğundan başka bir hak sahibi varsa maaş bağlama oranı yüzde yirmi beş olur. Yani diyelim ki vefat edenin maaşı on bin lira ise kız çocuğuna iki bin beş yüz lira bağlanır. Anne ya da baba bir Ekim iki bin sekiz tarihinden önce vefat ettiyse aylık bağlama oranları sigorta kapsamına göre değişebilmektedir. Bana vefat tarihini ve sigorta kapsamını yorum bölümünden yazarsanız aylık bağlama oranı ve ne kadar maaş alabileceğiniz hakkında bilgi verebilirim. Çalışırken vefat eden babadan dul kızına maaş bağlanmasında hesaplama farklı olacaktır. Babanın ilk sigorta başlangıcını ve prim ödeme dönemlerini yorum bölümünden yazmanız halinde ne kadar maaş alabileceğiniz hakkında kabaca bilgi verebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.